Galaktik dostlarımız ortalama olarak dünyadaki her 4 kişiden sadece bir tanesinin ruh varlığa sahip olduğunu, diğerlerinin ise ruhları olmayan çok ileri düzey biyolojik bedenler olduklarını, yani ruhları olmayan formlar, içi boş avatarlar onlar. Yani normal insan olduklarını sanan aslında salt biyolojik bedenler olan programlanmış etten robot insanlar onlar. Bu anlamda gezegenimizdeki 8 milyar insanın yaklaşık 2 milyarı ruhsal varlıklarca kullanılan biyolojik avatar bedenler. Kalanı ise bu 3B sanal Matrix'in içindeki çok ileri düzey figüran program olan biyolojik bot bedenler diyebilirsiniz. Bu türleri içinde bulunduğumuz bu 3B sanal Matrix içindeki gerçek ruhsal insanların kendi dersleri ve kontratları doğrultusunda onlara, yani gerçek ruhsal insanlara duygusal tepki vermeleri için Matrix'in içindeki bir yazılım botları gibi düşünebilirsiniz. Her ne kadar gerçek insanlardan neredeyse ayırt edilemez olsalar da gerçek insanlardan farklıdırlar. Çünkü içlerinde aslında kimse yoktur, yani ruh yoktur. Belirttiğimiz gibi dünyadaki her 4 kişiden sadece biri ruhu olan gerçek kişidir. Devam edeceğiz.